Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Nihayet sonunda beklenen haber geldi dostlarım. Leonardo etkinliği ayın 6'sında Perşembe günü başlıyor arkadaşlar ve tahminler doğru çıktı. Kahraman Yolu etkinliği şeklinde olacak. Yaklaşık bir 30-40 dakika önce bunun haberini aldım. O yüzden acil bir video çekmek istedim size arkadaşlar. Bilgilendirme yapmak istedim. Hemen yapmış olduğu, Plarium'un yapmış olduğu açıklamayı size okumak istiyorum dostlarım. Şöyle metnin orijinali bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 39 dakika önce paylaşılmış, 6 Kasım'da başlıyor diye. Bunu ben hemen Türkçe'ye çevirdiğim halini size okumak istiyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım. Leonardo ve onun için Kılıç Ustası'nın Yolu etkinliği 5 yıldız mükemmel ruh da diyor aynı zamanda 6 Kasım 2025'ten itibaren. Hey millet, bu 6 Kasım Cumartesi günü efsanevi şampiyon Leonardo ve diğer değerli hediyeler elde etme şansına sahip olacağınız Kılıç Ustası'nın Yolu etkinliği başlatmayı planlıyoruz. Etkinlik puanları kazanabileceksiniz. Yani nasıl kazanabileceğimizi söylemiş. Eser ve aksesuar alma, parçalardan şampiyon çağırma diyor. Zaten bunu bekliyorduk arkadaşlar. Beklediğimiz gibi oldu. Yani çekincem benim bildiğiniz üzere mor taşlara garanti etkinliği gelir diye bekliyordum. Bir düşük ihtimal olarak. O olmadı. Çok şükür ki olmadı. Neyse, devam edelim. Bu etkinlikten kazanabileceğiniz ödüller arasında efsanevi şampiyon Leonardo, onun 5 yıldız mükemmel ruhu ve Forge'da yani ocakta emanetleri yapmak için farklı nadirliklerden oluşan ışıltılı güneşlik yer alıyor diyor. Evet, relik materyalleri yer alıyormuş arkadaşlar ve bu etkinlik 96 saat sürecekmiş dostlarım. Yani 4 günlük bir etkinlik karşımızda. Muhtemelen çok yüksek puanlara ihtiyacımız olacak ama yapabilecek insanların çok fazla olduğunu düşünüyorum ben dostlarım. Çünkü yani doğrusunu söylemek gerekirse mor taşlara garanti olarak verilseydi ben dahil olmak üzere birçok kişi bu Leonardo'yu alamazdı. Ancak bu sayede alabiliriz diye düşünüyorum ve bundan dolayı ben çok mutlu oldum açıkçası. Çünkü mor taşım yok. Şöyle göstereyim. Yeterli mor taşım yok ama oldukça fazla taşım var. O açıdan Leonardo'yu alabilirim diye düşünüyorum.
Umarım ki yanılmam. Haberi alınca dostlarım direkt size bildirmek için bu videoyu çektim. Ben sizin için bir şeyler üretmeye çabalıyorum arkadaşlar. Sizden de tek isteğim abone olup like ve yorumlarla beni desteklemeniz. Neyse, videoyu burada kapatıyorum dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.